Ustam bir portakal ver be.
Peki, tamam abi.
Böyle belde isterim, kısa olsun.
Ama uzun güzel. Bu sene moda moda.
Да, мне нужно тоже что-то короткое.
Kolega, Haraşo, süper modelo. Come on. Come on mate. Fantastico modelo. Sana süper fiyat yapacağım.
Pahalı pahalı.
Tamam gel ablacığım ya. Gel.
Пример вот эту дубленку.
Olmaz, çok pahalı.
Bak gel ablacığım, sana öyle modeller yapacağım ki ben.
Merhaba Burhan amca.
Oo, merhaba Gani Bey, hoş geldin.
Ничего так.
Hoş bulduk. Kolay gelsin.
Eyvallah.
Tam oturur. Bak süper modeller bunlar var ya, fantastik model. Bak ben sana söyleyeyim, sana süper yakışacak bunlar.
Ben de üniversiteye hazırlık kitabı aldım.
Süper modelo, fantastika.
Öyle mi? Aferin, hadi bakalım.
Да, стоит внимания.
İnan bana bundan daha iyisini hiçbir yerde bulamazsın.
Niyetin var, kalemin yok, öyle mi?
Согласна.
Al bakalım.
Sağ ol.
Да, стоит внимания.
Alacaktım da unutmuşum.
Нет, в принципе,
Burada mı çalışacaksın?
я темное хочу.
Olmaz ablacığım ya.
Ha, iyi burası.
Baksana şuna.
Sessiz, sakin.
Doğru, haklısın.
Да, мне нужно тоже что-то короткое.
Burası sessiz, sakin. Evde davul çalıyorlar.
Ben bir patrona sorayım. Ne yapayım Burhan Bey?
He? Ver gitsin, ver gitsin.
Hı hı. Bak süper bir şey aldın ablacığım.
Пример вот эту дубленку.
Eyvallah. Sağ ol.
Ничего так. Да.
Hadi oğlum hadi. Görmüyor musun? Büyük alim ders çalışıyor. Çocuk uçak mühendisi olacak. NASA'ya girecek. Rahatsız etme ama.
Пойдем еще посмотрим.
Hadi hadi.
Да, стоит внимания.
Yok. Önce gelen kutusuna gitmeniz gerekiyor. Bu okla aşağı iniliyor. Şimdi hiç gelen mesajınız yokmuş.
Dur kızım dur. Şeyi öğret bana. Birinin telefonunu buraya nasıl kaydedeceğim ben?
Önce numarayı yazacağız.
Tamam.
Mesela evi yazalım. Bakın kaydetti.
Tamam.
Ne o anne? Telefonu nasıl kullanacağını Ayşe'den mi öğreniyorsun? Aşk olsun. Ben ne güne duruyorum? Kalk bakayım sen.
Tamam.
Ben öğretirim anneme. Sen bize bir çay demle güzelim hadi.
Sağ ol kızım. Ben öğreneceğimi öğrendim. Sağ ol.
Sinir oluyorum şu kadına ya.
Kime?
Kim olacak Nimet abla? Manyak.
Ne derse desin. Kulağını tıkacaksın, başını eğip işini yapacaksın.
Bırak Allah aşkına ya. Manyak işte.
Kız sus. Aa, gelecek duyacak şimdi.
Ama Allah'ın sopası yok. Oğlan oğlan diye havalara girdi. Üçüncü kızı alacak kucağına.
Ne dedin sen?
Bir şey demedim.
Dedin dedin. Ne dedi bu Nimet?
Bak söyle, ikinizin de canını okurum vallahi ha.
Bir şey dediği yok Füsun Hanım. Hepimiz oğlan bekliyorduk ya. Yazık Füsun Hanım üzülüyor. Üçüncü kızı kucağına alacak dedi.
Sana ne Ayşe? Tasası sana mı düştü? Sen benimle uğraşacağına kendi işlerine bak. Hadi.
İnşallah dördüncüsü de kız olur.
Ayşe sus.